Başkan biri bile viski ısmarlasın söyle. <laughs> Geliyor adam oradan.
Abi zaten gelse ne yapacak? Götürecek mi ya? Adam nedir ne yapacak?
Adama.
Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak Türkiye turizmine, güzel Marmaris'imizin turizmine ve esnaf ve sanatkarlarımızın ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz. Bu misyonu gerçekleştirebilmek adına özellikle 2023 yılında Türkiye'ye ve güzel Marmaris'imize daha fazla İngiliz turist misafirlerin gelebilmesi adına bir takım tanıtım ve reklam çalışmalarına başladık. Sizlerin de bildiği gibi özellikle Covid dönemiyle birlikte esnaf ve sanatkarlarımız kısıtlamalarla beraber çok büyük sıkıntılar çekmişlerdi. Onun üzerine bir de Ukrayna-Rusya savaşı başlayınca ekonomik anlamda da esnaf ve sanatkarlarımız çok zorlanınca böyle bir kampanyanın başlatılmasının esnaf ve sanatkarlarımız arasında çok büyük katkıda bulunacağını düşündük. Bu misyon ile İngiltere'nin Londra, Manchester ve Liverpool şehirlerindeki İngiliz vatandaşların ve İngiliz turistlerin çok fazla ulaşımda kullanmış oldukları ve aynı zamanda çok fazla etkileşim almış oldukları İngilizlerin Black Cab diye adlandırdıkları siyah taksilere Let's go to Marmaris this summer mottosuyla Türkiye ve Marmaris'le ilgili tanıtım görselleri giydirerekten 2023 yılında Türkiye ve Marmaris'e daha fazla turistin gelebilmesi adına tanıtım çalışmalarına ve reklam çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Buradaki amacımız 2022 yılında Türkiye açısından İngiltere turizmi çok parlak ve çok güzel geçti. 2022 yılında toplamda Türkiye'ye İngiltere'den 3,5 milyon civarında bir İngiliz turist geldi. Hedefimiz 2023 yılında İngiltere'den Türkiye'ye gelecek olan turist sayısını 5 milyona çıkartmak gibi bir devlet ve odalar ve sivil toplum örgütleri olarak bir hedefimiz var. Bu hedefimizi gerçekleştirebilmek için de biz de Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak bu çorbada bir tuzumuz, bir karabiberimiz olsun düşüncesiyle İngiltere'nin bu çok önemli büyük şehirlerinde böyle bir kampanya başlamış bulunmaktayız.
Adamın cezaları. Ne yapıyor abi?